Kişisel gelişim saçma sapan bir şey ve bunu onlarca kişisel gelişim kitabı okumuş, eğitim programlarına, seminerlere katılmış biri olarak söylüyorum. Neden? Adı üstünde kişisel gelişim tanımı gereği gelişmeye ihtiyacınız olduğunu varsayan bir yaklaşım değil mi? Siz demiş oluyorsunuz ki ben eksiyim, tam değilim, gelişmeye açık yanlarım var. Tamam, çok güzel, bu iyi niyetli bir yaklaşım ama neler oluyor şimdi anlatacağım. Abone değilseniz lütfen önce hemen şimdi bu kanala abone olun ve uyarılarınızı açın. Çünkü sık sık canlı yayınlar yapıyorum. Uyarılarınızı açarsanız canlı yayında bana doğrudan soru sorma olanağı bulacaksınız. Bilinçaltınız davranışlarınızın yüzde doksan beş ila yüzde doksan dokuzunu kontrol ediyor. Dolayısıyla sizin bilinciniz üzerinden bilinçaltınıza kaydettiğiniz her bilgi sizin gerçekliğinizi belirliyor. Doğanın mükemmelliği konusunda herhalde bir şüpheniz yok. Bu konuda şüpheye yer var mı? Milyonlarca yıldır hayvanlar, insanlar, canlılar, bitkiler hepsi mükemmel sistemler sistemi tarafından doğruluyor, yaşatılıyor, büyütülüyor, öldürülüyor. Her aşamasında gerçekleşen her şey mükemmel. Bunda bir şüphe olduğunu sanmıyorum. Şimdi doğanın bu sistemlerin sistemini işletirken bulduğu harika, mükemmel bir çözüm var. Sizin hayvanların, bitkilerin her neyse yaşamını devam ettirmesi birinci önceliği. Çünkü yaşamazsanız zaten o sistemin bir anlamı yok değil mi? Bütün yaşam hep birlikte çökecektir. Çünkü hepsi birbirine bağımlı. Hepsinin birbirine bağımlı olması bile o mükemmel sistemin bir parçası. Ve doğanın öncelikleri arasında birinci sırada sizi yaşatmak olduğuna göre sizi yaşatmak, güvenli kılmak için yapması gerekenler var. Bugüne kadar hep işlemiş. Enerji tasarrufu yapmanız gerekiyor. Riskli şeyler yapmamanız gerekiyor. Kuralların dışına çıkmamanız gerekiyor. Bu üçü bir kenarda dursun. Bizim enerji tasarrufu, riskli şeyler yapmamak, daha önce denemediğimiz şeyleri yapmamak ve doğanın o mükemmel sistemi içinde belirlenmiş kuralların dışına çıkmamak gibi bir görevimiz var. Ve bilinçaltı doğanın bunu işletmek için bulduğu, ürettiği, yarattığı mükemmel sistemin en önemli parçası insanoğlu için. Ne yapıyor? Ayılarda kış uykusuna yatırıyor. Çünkü kışın o karda kışta ayıların yemek bulması kolay değil. Pek çok başka hayvan da var elbette kış uykusuna yatan. Ne yapıyor? Sen uyu aylarca önce ye ye beslen, bir şekilde depola, sonra kışı uyuyarak geçir. Enerji tasarrufu yap diyor. Ayı veya kış uykusuna yatan diğer hayvanlar fitness'la, kişisel gelişimle, daha başarılı olmakla ilgilenmiyor. Yaşamakla, en temel içgüdüleriyle ilgileniyorlar. İşte biz de modern toplumda gelişmişiz ve bir takım hedeflerimiz olmuş. Sadece yaşamakla yetinmiyoruz, onun ötesine geçmeye çalışıyoruz. Bir uygarlığı yaşatmak, büyütmek gibi bir derdimiz oluşmuş bir noktada.
Ama doğanın mükemmel sisteminde bizim için öngördüğü önceliklerle bu çelişiyor. Nasıl enerji tasarrufu yaparak bir taraftan çalışkan olabilirim? Nasıl bir yerde durup zaman geçirmek, hayatta kalmak açısından daha başarılı bir yöntemken ben spor salonuna gidip koşup ter döküp zayıflarım. Nasıl ağzımın tadı için belki çok daha sağlıksız besinler uygunken ben sağlıklı beslenirim, fit kalırım. Zaten işe yaramıyor değil mi? Motivasyon, kişisel gelişim, okuduğunuz şeyler bir gün iki gün yapıyorsunuz, sonra dışarıdan tekrar bir girdiye ihtiyaç duyuyorsunuz. Biri beni motivas-, motive etsin. Bir takım video programlarında biri bana gaz versin. Spor salonuna iki kere gidip üçüncüde havlu atmayayım. Üçüncü, dördüncü, beşinci kez gideyim, bunu bir alışkanlık haline getireyim. Olmuyor. Doğayla savaşamazsınız. Doğa çok güçlü. Sizin içinize, D N A'nızın en merkezine bunu kaydetmiş. Çünkü doğa için dediğim gibi sizin başarılı, fit, yakışıklı, güzel, her neyse zengin olmanız gerekmiyor. Hayatta kalmanız gerekiyor. O yüzden bilinçaltınızı yanınıza çekmeniz lazım. Bu nasıl olacak? Önceki üç videoda anlattım. Şu anda çok fazla ayrıntısına girmeyeceğim. Kaçırdıysanız lütfen önce onları izleyin. Ama dikkatinizi çekmeye çalıştığım şey bu videoda doğa bir sistem kurmuş. Siz kişisel gelişimle onu kırmaya, bozmaya çalışıyorsunuz. Öyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Biz zaten mükemmeliz. Gelişmeye ihtiyacımız yok. Tamız. Zengin olmak istiyorsak zenginiz. Buradan yola çıkarak bilinçaltınıza sen rahat et, sen korkma. Ben denenmemiş bir şey denemeyeceğim. Ben zaten oradayım. O istediğim şeyi yaşıyorum. Tam, bütün olarak gelişime ihtiyaç duymayan biri olarak var oluyorum. Sen de buna uygun hareket et. Evet, önceliğin beni hayatta tutmak. Teşekkür ederim. Buna müteşekkirim. Ama senin yaptığın şeyler beni geri çekiyor. Spor salonuna gitmemi engelleyen, para kazanmak için çalışmamı, başarılı olmak için ders çalışmamı engelleyen, benim dikkatimi dağıtan, üşengeçlik sandığım şeyleri, dürtüleri sürekli bana arka plandan zorlayan, beni bu kalıba sokan sensin biliyorum ama ben zaten oradayım. Bilinçaltımızı kandıracağız. Böyle çalışıyor bu sistem. Kandırmak ne demek? Manipüle etmek olumsuz bir şey değil. İstediğimizi yapmasını sağlayacağız. Bilinçaltımız doğa yani eşittir. Bizi korumak için enerji tasarrufu yapmamızı istiyorsa Ona karşı çıkmak, yapamayınca suçlu hissetmek, daha fazla motivasyon, daha fazla eğitim programı, ne yapayım, sen ne yaptın da zayıfladın, ne yaptın da başarılı oldun, ne yaptın da zengin oldun diye başkalarına bakmak yerine kendi içimizdeki Cem Yılmaz'a gönderme yapayım. Sonsuz, sınırsız bilgeliğe sonunda artık bir şekilde başvurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu program bunun için, dediğim gibi ilk üç videoda ipuçlarını verdim. Devamı gelecek bunun. Abone olduysanız zaten kaçırmayacaksınız. Ama kişisel gelişimin doğaya aykırı bir şey yapmak anlamına geldiğini unutmayın. Kendinizi suçlamayı bırakın. Yöntemi uygulayacağız. Hem istediğimiz yerdeymiş